D E B hakkında yanlış bilinen gerçekleri konuşuyor olacağız.
D E B sadece tembellik veya kötü davranış için bir bahanedir. Çok gereksiz şekilde herkese D E B tanısı konuyor. Günümüzün popüler hastalığı mı oldu? D E B'li insanlar, çocuklar başarılı olamaz.
Bu da sıkça karşılaştığımız algılardan biri. Bilgi kirliliğinin içerisinde ne nedir? Gerçekleri öğrenebilmek bence çok daha kıymetli. Yalnız Değilsin Podcast'ine hoş geldiniz. Ben Alev Altuğ. Bugün çok eğlenceli bir konuyla devam ediyor olacağız. D E B hakkında yanlış bilinen gerçekleri konuşuyor olacağız. Şimdi sevgili Ayşegül genelde bilinen, yanlış olduğunu düşündüğümüz bir takım kavramları, bir takım başlıkları söyleyecek. Ben de ona karşılık kendisine gerçekleri anlatıyor olacağım. Evet.
Hazır mıyız? İlk sorumu soruyorum.
Bekliyorum.
D E B sadece tembellik veya kötü davranış için bir bahanedir.
Bu bir bahane olamaz. Çünkü beyin kimyamız gerçekten farklı işliyor. Dolayısıyla D E B, dikkat, dürtü kontrolü, organizasyon gibi belli bir takım yürütücü işlevleri etkileyen nörogelişimsel bir durum aslında. Yani bunun tembellikle alakası yok. Sadece sürekli odaklanma gerektiren işlerde yeteri kadar beynimizdeki kimyasallar nedeniyle odağımızı sürdüremediğimizden kaynaklı olan bir durum. Dolayısıyla da maalesef D E B'li birçok birey tam tersi tembelliğin dışında bununla mücadele etmek için normalin çok daha fazlasıyla çalışıp çok daha fazla kendisini zorluyor.
D E B sadece çocukları etkiler.
Evet, bu çok yaygın bir, e, algı ama şöyle bir gerçek var. Tabii ki haklılık payı şu sebeple var. Çok uzun yıllar boyunca bu durum D E B yani sadece hiperaktiviteyle ilişkilendirilmiş ve bu hiperaktivite de sadece erkek çocuklarıyla ilişkilendirilmiş. Çok çok uzun yıllar boyunca. Sonrasında ilerleyen yıllarda buna dikkat eksikliği de eklenmiş. Ancak yine hedefte hep mercek altında erkek çocukları varmış. Yani kız çocuklarının da dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ile ilgili sıkıntı yaşayabildiği, hatta hatta bunun ilerleyen yaşlara kadar devam ettiği bir gerçeği çok yeni bir bilgi. Ha, bu yeni bilgi sebebiyle de aslında günümüzde hani yetişkinlerde teşhis aldığında ya bu çocuk hastalığı değil mi? Hayır, çocuk hastalığıydı. Zaten çocukken de tespit edilemedi. Şimdi yetişkiniz ve bizimle birlikte devam ediyor diye bir durum söz konusu. Bu arada hastalık ifadesi de kullanılıyor. Ben de az önce hani kelime olarak geçirdim. Bu bir hastalık değil ayrıca. Onun da altını çizmek isterim.
D E B'li insanlar dikkatsizdir.
No.
No way. Tam tersi, hani dikkat eksikliği olarak açıklanıyor ama hayır, tam tersi çok dikkatliyiz. Sadece çokun açıklamasını yapmam lazım burada. Çok demek çok farklı alanda dikkatimiz var. Yani bizim herhangi bir konuyla ilgili sürdürülebilir dikkatimiz az ama aynı anda birden fazla noktaya, sese, işte duruma, konuşmaya karşı çoklu dikkatimiz fazla. Misal veriyorum, şu anda biz bu kaydı alıyoruz. Karşımda sevgili Ayşegül ama ben işte dışarıda çalan müziği de duyuyorum, işte başka bir durumu da farkındayım, işte telefon çalsa ışığını da görüyorum gibi aslında çok farklı noktalara aynı anda dikkat sağlayabiliyoruz. Sadece odaklana, odaklanmamız gereken sürdürülebilir dikkat süremiz az.
Çok gereksiz şekilde herkese D E B tanısı konuyor. Günümüzün popüler hastalığı mı oldu?
Çok sevdiğim bir soru bu. Çok sevdiğim bir konu. Şöyle, tabii ki bunun sebeplerinden bir tanesi popüler kültür olduğunu düşünüyorum. Yani bu popüler kültürde hani parlayan bir şeylerin peşinden herkes özellikle sosyal medyada işte takipçi kazanabilmek, beğeni vesaire kazanabilmek için çok fazla gündem içeriği üretmeye çalışıyor. Bundan kaynaklı bir görüş olabilir ama aslen doğrusu bu değil. Doğrusu şu, iki soru önce cevap verdiğim gibi maalesef özellikle kadınlarda, hatta kız çocuklarında D E B belirtileri kale alınmadığı, onlar mercek altında alınmadığı, kız çocuklarının D E B'li olduğu düşünülmediği için çok uzun yıllar boyunca hiç teşhis almamış şu anda yetişkinler var. Tabii ki artık bilgiye erişimin nispeten daha kolay olduğu günümüzde bu bireyler ama kendi çocuklarının teşhis almasıyla birlikte ama yaşadıkları diğer sıkıntıların altında D E B belirtilerinin yatması sebebiyle belki D E B belirtisi koyan sağlık uzmanlarına ulaşımın nispeten günümüzde daha kolay olması sebebiyle ve bu uzmanların da artık kadınların toplumda çok ciddi oranda genç yaşta, çocukluk yaşında teşhis almamış kadınların varlığından haberdar olmaları nedeniyle evet, D E B teşhisi oranları yüksek ama bunun sebebi popüler olması değil, e, gerçeklerin yeni yeni gün yüzüne çıkıyor olması.
İlaç tedavisi D E B'i dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunu tamamen düzeltir.
No, düzeltmez. Yani şöyle düzeltmez. İlaç tedavisi hani ilacı aldın ve tedavi oldun gibi bir durum değil. Yani bu bir hastalık değil. Grip olduk, antibiyotik içtik, iyileştik gibi bir durum değil. Bu nörogelişimsel bir durum olduğu için bizim beyin kimyamız bu şekilde olmaya devam edecek. Böyle başladı.
Ve böyle devam edecek. İlaç tedavisi ve diğer tüm tedaviler D E B belirtilerini yönetebilmemiz adına, D E B belirtilerini minimuma indirebilmek adına, işte D E B belirtilerini kontrol edebilmek adına beyin kimyamız üzerinde dokunuşlarda bulunuyor. Dolayısıyla da daha az yorulduğumuz belki de diye ifade edebiliriz bir süreç ilerletmemize katkıda bulunuyor.
D E B, kötü ebeveynlik ya da disiplinsizlikten kaynaklanır.
Tıt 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 tıt. Yani aslında bu yine yukarıda cevap verdiğim noktalardan bir tanesi bence cevabı. Çünkü şimdi eskiden şöyle erkek çocuklarına koyulan bir teşhisti. İşte erkek çocuklar çok hareketli olduğu için hiperaktiviteyle bağlanan bir yorumdu, bir teşhisti. Dolayısıyla da işte düz duvara tırmanan çocuk, ay bu çocuk çok hiperaktifle yola çıkan bir aslında süreç. Dolayısıyla da bu da hani herhalde konu komşu arasında ya işte bu çocuğu da bir türlü dizginleyemiyorlar. Zaten de düz duvara tırmanıyor. Çünkü annesi de çok şımartıyor, işte babası da çok şımartıyor. Hiç de dizginlemiyorlar bu çocuğu gibi gibi. Hani tamamen bilgi eksikliğinden kaynaklanan algılar bence. Yani bunun annenin babanın disiplinsizliğiyle, o suyla bu suyla hiç alakası yok. Hatta yani bakın şimdi konuşurken aklıma geldi de yani bu bile kız çocuklarının aslında teşhis alamamasının sebeplerinden biri olsa gerek. Çünkü hani kız çocuklarında hiperaktivite daha çok zihinsel bir hiperaktivite. Yani fiziksel olarak böyle düz duvara tırmanmak her zaman çok gündemde olmayabiliyor kız çocuklarıyla. İşte bakın yani düşünceler o zamandan beri hani erkek çocuğu düz duvara tırmanıyor. Dolayısıyla bu çocuk çok hiperaktif. Neden? Çünkü annesi disiplin edemiyor, işte babası şımartıyor gibi bir algıyla maalesef o günlerden bugünlere gelmişiz işte.
Herkes biraz D E B'li mi?
Ya herkese sorsan herkes D E B'li. Ben buna çok gülüyorum. Aslında bu da yine yukarıdaki başlıklardan birine hizmet ediyor. Yani popüler kültürün sosyal medyadaki tüketim hızına eşlik etmek için mi hani herkes kendini D E B'li zannediyor bilemiyorum tabii ki. Ama evet hani konuşuyorsunuz işte iki unuttu, işte bir odaklanamadı, D E B'li miyim, işte aslında ben de çocukken de düz duvara tırmanıyordum gibi hikayeler sosyal medyada da çok önümüze çıkıyor. Tabii ki herkes D E B'li değil. Yani zaten herkes D E B'li olsa ay biz daha rahat <laughs> ederdik. Çünkü hani söylüyorum ya, biz nörotipik beyinlerin yarattığı bir dünya düzeninde nöroçeşitli beyinler olarak adapte olmaya çalıştığımız bir süreci yaşıyoruz. Şimdi herkes nöroçeşitli ve D E B'li ise zaten aslında bizim daha rahat ediyor olmamız lazımdı. Tabii ki tablo böyle bir şey değil. Dönemsel olarak işte bu mevsimsel geçişler olabilir, işte toplumsal baskı, stres, işte iş yerindeki durumlar gibi gibi birçok süreç içerisinde zaman zaman herkes odaklanmak konusunda güçlük yaşayabilir ya da çok yoğun olduğu için unutkanlığı artabilir. Ama bu bir D E B değildir, D E B belirtisi değildir. Çünkü D E B'li olmak demek bu belirtilerin çok uzun yıllar boyunca ve hayatınızın birçok alanında, yani iş hayatınızda, okul hayatınızda, sosyal hayatınızda gibi birçok alana sirayet etmiş ve o alanları doğrudan etkileyen belirtilerden oluşması gerekiyor. O yüzden maalesef böyle herkesin D E B'li olduğunu düşünmesi ve savunması bence gerçekten D E B'le mücadele eden bireylerin yaşadıkları zorlukları biraz küçümsemek gibi geliyor. Hani rahat olun, hani iki unuttuğunuz için D E B'li değilsiniz. D E B'li olmak böyle bir şey <laughs> değil yani. Keşke olsaydı, biz daha rahat ederdik herhalde.
D E B'li insanlar, çocuklar başarılı olamaz.
Bu da sıkça karşılaştığımız algılardan biri. Bence bu yorumu kimin yaptığıyla da çok doğru orantılı. Şimdi komşunun çocuğu D E B'li olunca teyze şöyle bir yorum da yapabiliyor. Ay zaten onun da çocuğu D E B'li çıktı, o çocuk da çok başarılı olamaz diyebiliyor işte. Ama şeye geldiğinde de işte kendi çocuğu D E B'li çıkan bir anne de yani zaten D E B'li bireyler de çok zeki oluyorlar, dahi oluyorlar gibi bir yorumda bulunabiliyor. Ama gerçek şu, D E B'in düşük zeka ya da yüksek zeka ile hiçbir bağlantısı yok. Ha, başarıya geldiğimiz zaman D E B'li bireyler evet gerçekten yaratıcı, enerjik ve sıra dışı düşünce sistemlerine sahipler D E B'li bireyler. Eğer gerçekten ilgi alanlarına, ilgi alanları doğrultusunda doğru yönlendirilebilirse bu çocuklar, gerçekten sevdikleri şeyi, gerçekten yetenekleri olduğu alanı doğru şekilde tespit edebilirlerse bu alanda gerçekten çok başarılı oluyorlar. Ha zorla başarılı olamayacağı, sevmediği, daha doğrusu öyle söyleyelim, sevmediği, ilgi duymadığı bir alana zorla yönlendirildiklerinde ise sonuç ne oluyor? Mutsuz oluyorlar ve hayatlarının belli bir döneminde, belki ilerleyen yaşlarda bir şekilde eğer imkanları uygun buluyorsa kendilerini gösterebilecekleri, gerçekten yetenekli oldukları asıl ilgi alanlarına yönelebiliyorlar ve o alanda başarılı olmaya devam ediyorlar. Dolayısıyla D E B'li olmanın başarılı olmakla, çok zeki olmakla ya da düşük zekalı olmakla hiçbir bağlantısı yok.
Teşekkür ediyorum tüm cevaplar için.
Rica ediyorum. Bence de gerçekten bu bilgi kirliliğinin içerisinde ne nedir? Gerçekleri öğrenebilmek bence çok daha kıymetli. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Unutmayın, yalnız değilsiniz.